Selam arkadaşlar. Bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Aslında sayı sorumuz tabii ki zor bir soru değil. Fakat ayrıntı gerektiren bir soru. Zaten sizler de biliyorsunuz ki bu kanalda ayrıntı gerektiren sorular da bol miktarda yer alıyor. Hemen sorunun çözümüne geçelim. Bu ayrıntının ne olduğunu birlikte bir görelim arkadaşlar. Öncelikle sevgili kardeşimizi tekrar bir yazalım. Y reel sayımız kök içerisinde arkadaşlar x artı 3 tane kök içerisinde x eksi 25 ile kök içerisinde 16 eksi 5 tane kök içerisinde 25 eksi x'in nesi toplamı. Bakın arkadaşlar, y'nin reel sayı olduğu vurgusunu yapmışsam eğer içerideki ifadelerin de hep reel sayı olarak gitmesi gerekir. Peki dönüp bakıyorum. İçeride köklü ifade var ve çift dereceden bir kök. Ve bu kökün içerisi yani x eksi 25 ne olmak zorunda? 0 eşit ya da sıfırdan büyük olmalı. Yani x kardeşimiz 25'e eşit ve 25'ten büyük olmalıdır. Fakat ikinci kısımdaki köklü ifadeye baktığımda ise bu sefer 25 eksi x ifadesinin 0'a eşit veya sıfırdan büyük olması gerektiğini görüyorum. Ve buradan çıkan nedir arkadaşlar? X'in 25'e eşit ya da küçük olmasıdır. Her iki koşulda sağlayan tek bir x değeri vardır arkadaşlar. O da nedir? 25'tir. O zaman biz x kardeşimizin artık 25 olduğunu biliyoruz. Bu durumda yukarıdaki ifadeyi yeniden yazalım arkadaşlar. Kök içerisinde 25 artı 3 tane kök içerisinde 25 eksi 25 artı kök içerisinde 16 eksi 5 tane kök içerisinde 25 eksi 25. Yani şu kesitler artık nedir arkadaşlar? 0'dır. Bu durumda sevgili y kardeşimiz kök içerisinde 25 ile kök içerisinde 16 kardeşimizin toplamıdır. Bu da 5 artı 4'ten ne olacaktır arkadaşlar? 9 olacaktır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Ayrıntılar için kanalda kalın. Abone değilseniz abone olun. Ayrıca ayrıntı gerektiren soruları görmek istiyorsanız da sorulara beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.